Evet, Clash Royale aşina olduğunuzu biliyorum ama Supercell yeni bir oyun çıkarmış. Moco isimde. Bu video tek seferlik olacak. Eğer beğenirseniz devamı gelir. Ben oyunu gerçekten çok seviyorum arkadaşlar çünkü bir sürü şey oluyor oyun içinde. Boss kesiyorsun, savaşıyorsun hep, yeni şeyler çıkartıyorsun. Güzel bir oyun ama öncelikle size bir şey göstermem gerekiyor. Punisher CR bir klan açtım. Klan mı, sohbet grubu mu? Oraya katılın arkadaşlar. Ne bileyim, sohbet ederiz, beraber oyun oynarız. Katılmayı unutmayın. Ay, neyse hadi oyunu oynayalım bari. Ha bu arada bir şey daha diyeceğim. Kapak fotoğrafını AI ile yaptım. Çünkü bu oyuna nasıl bir kapak yapabileceğimi bilmiyorum. Böyle başlangıç tarzı falan oluyor. 100 tane biriktirince açıyorsun falan. Neyse biz hemen olaya girmek istiyorum aslında. Hemen olaya girsek daha iyi. Burada görevlerin falan var. Bir dakika. Burada PES var. Haydi mağarada. Eşlik et, il ruh, avla hücumcu. Tamam, bunu yapmamız gerekiyormuş. Burada ekstra görevlerimiz var. İki iş var. Geçitler var. Ne diyor? Aa, yeni bölge açmışız. Abi böyle oynayalım. Zorba yok et. Bu arada sanırım gücümüz az da bunun için. Belli bir güç istiyor. Yani savaşmanız için karakterin gücü gerekiyor. Abi sağ altta çok tatlısın diyor lan. <laughs> Arkadaşlar sizden bu video için like istiyorum. Like'larınız önemli. Abi yaklaşabiliriz ekrana. Oyun o kadar fazla yetenek gerektirmiyor bu arada. Buna söyleyeyim. Şu an oyun size biraz karışık gelebilir çünkü ben de başlıyor. Ama zaten her şeyi zaman oyun size öğretiyor. Roket, roket, roket. Elimdeki bu sıra gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Bayağı vuruyor. Bunlar öldükçe XP de alıyorsunuz. Bir de oyuna sıfırdan başlamamın sebebi size biraz gelişmiş hali göstermek oyunu. O sebebi oyunu. Var millet bayağı bir gelişmişti. 40 level insan bile görmüştüm. Yine iyiymişiz. Pardon. Ya biz nasıl iyiymişiz? Bir dakika, ben her şeye karıştırdım yine. Ben her video çektiğimde hep konuşmayı unutuyorum. Evet, boss geldi. 41 level bu. Şöyle kaçmamız gerek. Kaçtı yine hasar aldık. Emoji de atabiliriz bu şekilde. Oyun serisinin devamı gelir, beraber belki boss keseriz, oynarız bu. Belki canlı yayın yaparız ama siz istemenize bağlı, istemezseniz yapmam. Clash Royale devam. Sonuçta Clash Royale kanalındayız ama Supercell yeni oyun çıkarmış da oynamayacağız mı? Öyle bir şey de var yani. Şöyle kaçalım. Oo.
Belki isterseniz bir video daha bu oyunla ilgili bir içerik çekebilirim. İçerik düşünüyorum. Yaparız. Şey gibi değil mi ya, bu Paşa Efendisi tarzı oyunlar oluyor. Böyle açık dünyada boss kesiyorsun falan. Bir şeyler kesiyorsun. Güçleniyorsun sonra. Set çıkartıyorsun. Bir şeyler çıkartıyorsun. Yok benim 10 milyon gücüm falan var. O tarz. O kadar kendine özgü bir oyun değil yani. Ben de farkındayım arkadaşlar. Kötü bir oyun değil yani. Yeni bir oyunu konuşamıyorum bak. Niye konuşamıyorum ben? Cidden haklısınız, ben konuşmayı bilmiyorum. Eğer böyle yeni oyun arıyorsanız bu oyun tam size göre. Yani yeni oyuncak bir oyun çıktı yani sonuçta. Yani vakit geçirirsiniz. Çünkü mobilde zaten adam akıllı oyun yok. Adam akıllı oyunu bunu diyecekseniz evet yani bu güzel bir oyun. Yani de keyifli yani. Böyle şarkı açıp falan oynarsınız. Şarkı dinlerken falan. Böyle takılırsınız. Belki oynarken yine arkadaşlarla dinleyebilirsiniz falan. Yani neyse ben çok boş yaptım. Hadi oyunu devam edelim. Boss'un canı az kaldı. Bu arada bu rastgele oyuncular oynuyoruz ya. Onlar fena oynamıyor. Mesela ben onlar yanında durmam yeterli can basmak için. Orada ben otomatik can basıyor. Skill kullandıkları için. Bu arada bu açık dünya değil arkadaşlar. Şu an normal boss kesme bölümü. Bir de şey bölüm de var. Açık dünyada full oynadığımız böyle. Yani geniş bir haritada bir sürü kişi var. Beraber toplu bir şeyler yapıyorsun yani. Ve takımı olmayan modlar da var yani. Onlar etkileşime girebiliyorsunuz bu arada. Onları iyileştirebiliyorsun falan. Ve yendik. Şimdi bir sürü XP toplayacağız. XP level topluyoruz. Ama en büyük amacımız arkadaşlar level toplamak. Ve rekor kırmışız. Çünkü ilk defa oynadığımız için. Evet. Böyle bu arada bazen kaos çekirdeği geliyor. Onlarda bir şeyler level atmak için bir şeyler çıkıyor. Evet, ödülümüzü aldım. Aha, kürdan ve kalkan. Hasara göğüs ve dişen fırçamayı unutma. Bu ne ya böyle? Haydi mağaraya. Ruhlar mağarasına gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eşlik et, iri ruh ve hücumcu alacakmışız. Ama ben pek aşağı değilim. Yani çok fazla oynamadım bu oyunu. Evet, bu neymiş? Hasara göğüs ve dişen fırçalamayı da unutma. Kazmaya vurarak öndeki yakın menzili alan hasar verirsen. Evet, misilleme düşman olmuş darbe aldığında bir sonraki saldırı geniş balon ekleyen ve boss olmayan tüm canavarları pasif sanırım ya kurs ya daha güzel sanırım. Ama level düşük bunda. Harbi deneyelim bakalım şunu. Bir deneyelim nasıl bir şeymiş. Oo, kalkan da var. Buraya çok güzel bir şey oldu. Bu arada size bir şey göstermem gerek. Onu hemen göstereyim.
Karakterim Kratos'a benzemeye çalışmıştım. Böyle bir şey oldu. <laughs> Gay Kratos oldu biraz ama olsun. Evet. Buraya gitmemiz gerekiyormuş. Burayı da ilk defa oynuyorum bu arada. Bir sürü açık dünya eklemişler oyuna. Ve her dünyada farklı özellikler var, bosslar var. O şekilde. Abi siktir git. Bir dakika video çekiyoruz ya. Hadi bakalım. Bu arada atımız var. At derken bu biraz horoz gibi ama. Ah, iri ruh. Oğlum Clash Royale Prens olduk lan. Valla. Ama bize yaklaşamıyor. Böyle geri ittiriyoruz falan ya. İri ruh nerede ya? Bir tane ruh vardı. Gitti. Biz gidelim, üstüne sandık varmış. Okey. Aha. Şu an takip ediyoruz iri ruhu. Aa burada. Oha, bir sürü kişi burada. Allah, hücumcu. Hücumcu. Nerede hücumcu? Ben bir tane avladık. Sandığımız var. Sandık açalım. Mega kalkıyor koca kızım mı? Nerede? Ne olduğunu bilmiyorum arada. O kasıyorum. O bir sürü kişi var çünkü. Ne oluyor oğlum? 60 level bu. Bundan var ya acayip şey de çıkartırız. Bu nasıl bir şey lan? Ben bunu esas almak istiyorum. Alamadık ses. Oha. Şimdi bir kere esas aldım. Ama bu ölmüyor bu arada. Eyvah eyvah. Bu arada herkes cam basma özelliğini kullanıyor. O yüzden ben cam basma özelliği almadım. Öleceğim lan. Abo bu ne? Aha ölüyor. Ölüyor ölüyor. Oğlum bu ne böyle? Oha kaç level aldım? 8300. Oğlum şey, toplu oynamanın faydaları arkadaşlar. Çok iyi lan. Yani çok epik bir şey yaşadık. Merak etmiş şekersiz lan. Oğlum bu mu lan hücumcu? Allah'ımız gerekiyor ama.
Koca kızıl diye bir şey var burada. İlla görev yapmamız gerekmiyor bu arada arkadaşlar. Görevler XP kazandırıyor da. Bu şekilde boss'ta keseceğiz. Baksana az önce 8000 XP aldık. Çok fazla. Toplu kesiyoruz beraber ve topluyoruz. Herkes alabiliyor. Şimdi bizim hücumcuya ihtiyacımız var. Hücumcu. Bu ne? Ya ben de aldım. Kaos parçacığı. Hücumcular nerede ya? Hücumcu, hücumcu, hücumcu. İyi bu değil. Kral bulamıyorum hücumcuyu. <laughs> Keşke işaretle göster. Bu mu? Aşırı kaotik bombacı bu. Oha. Eyvah eyvah. Şuna geçebilsem artık. Kim bu hücumcu ya? Bu ne? Koca kızıl. Abi ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Hücumcu nerede ya? Kim bu hücumcu? Allah Allah. Sen öl artık lütfen. Kafayı sıyıracağım, bulamıyorum hücumcu. Yok mu acaba burada? Ya ben artık vallahi ölmüyor. Silah hiç beğenmedim ya. Ah hücumcu. Hücumcu hücumcu. Bulduk. Ölüyorum ama. Ölmeden yapmamız gerek. Oğlum burada kimse yok mu yanında? Yardım edin lan bana. Bir dakika. Oğlum ölüyorum resmen. Öl lütfen. Tamam ağlamış, ağlamış sayımız. O canımız bitti ya. Ama can basacak bir şey lazım. Aa can bitiyor. Lan git. Ölüyorum, hayır hayır. Hayır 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 hayır. Oğlum ya. Neyse oyuna tekrar girebiliyormuşuz.
İlk defa var video izliyorum. Yani normalde hiç ölmedim oyun boyunca. Yani ilk ölüşüm oldu. Abi kimse yok ki ama ben böyle yeni ölürüm ki. Geberdim geberdim. Ağzıma sıçtınız. Tamam gidin. Abi gidin ya. Abi. Şimdi o yan nefret etmeye başladım. Bak siktir gitmiyorlar zaten. Hep burada bekliyorlar beni. Bak yeni doğdum. Ay gel. Gel kral sen gel. Vur vur vur. Ağzına sıçayım ya. Vurmaya devam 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 devam. Abi şunlar bayağı güçlü ya. Öldür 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 öldür. Lan şu boss'u da kessek aslında. Kesebilir miyiz acaba? Kesememişiz. Tamam çıkalım. O bir sürü görev yapmışız. Orada 8000 eksi dolamıştık ya. Bayağı bir şey gelişmiştir. Şuradan kalkanı bari beğenmedim ya. Ya pek işe yaramıyor. 13 level olduk. Ödüllerimiz varmış. Hangisini seçelim? Güdümlü havai fişekler. Vitamin takviyesi. Barda tabii ki havai fişekler çünkü çok işime yarıyor. Gerçekten çok iyi. Ücretsiz bundan var. 2000 tane XP. Bu premiummuş. Tamam bunu alalım. Bu ne? İş eşlik et avla bombacı. Hadi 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 geç. Yine ödül. Temel bilgileri tamamla. Savaş. Al şunları alalım. İşte 50.000 XP istiyor. Şerefsizler. Başka günlük işlerimiz var bu şekilde. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Son kez bir şey daha yapacağız. O da dükkandan kutu daha açacağız. Bunu sizinle beraber açmak istiyorum. Yani sadece başlangıç tarzını açabiliyoruz. Bu ikisinden biri çıkacak. Bence sağdaki çıkacak. Soldaki çıktı. Neyse yani son bir tane kaldı. Ondan sonra alacak bir şey kalmadı. Ama tamam bonus olarak 10 tane bundan alıyoruz. Ona da kendimize bir şeyler açabiliriz. Ve bayağı şey var. Ama yok lan sadece şunu alabilirmişiz. Ona ne alabiliriz? Yarasa diyor. Başka da bir şey yokmuş tamam. Yani şapşal canavar temel. Mesela şu çok güzelmiş. O zaman bir sonraki videomuza görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.